Yaz gelirken bütün hanımların merak ettiği bu operasyonlar, yani neştersiz operasyonlarla ilgili. Neden? Artık hiçbir hanım, hiçbir hasta genel cerrahide olsa işte bir sürü yöntemler çıktı. Kapalı operasyonlarla işin e, nihai sonucuna ulaşmak istiyor. Şimdi benim e, yaptıran da bir arkadaşım da var. E, lazer lipoliz.
Evet.
E, Zannediyorum eğer yanılırsam beni düzeltin. Bu operasyonla yağ alınıyor fakat hiçbir iz kalmıyor. Yanılmıyorum değil mi?
Şöyle anlatayım. E, lazer lipoliz e, genel olarak yağların eritilmesine dayanır. Lazer e, teknolojisiyle yağların eritilmesine dayanır. Gıdı bölgesi gibi veya çok hafif yerlerde lipo, e, kol bölgesi, bel bölgesi, göbeğin çevresinde çok hafif yağ varsa da liposuction, yani operasyon kısmına gerek kalmıyor çok hafiflerinde.
Kol, e, kol içinde yapılıyor değil mi? Hmm.
O zaman yani yağı bizim liposuction e, teknolojisini de kombine etmemize gerek kalmadan sadece lazer lipolizle, yani cerrahi bir işlem değildir böyle bir durumda. Sadece lazer lipoliz yaparak oradaki yağı eritmiş oluruz. Do- minimal bir invazif prosedür diye geçer tıpta karşılığı.
Ama İbrahim Bey, şunun üstüne basalım. Şimdi her şeyi tabii tam algılamadan gidip doktora başvuruyoruz.
Aynen.
Az yağ var dediniz. Yani ciddi bir yağlanma varsa
Az, evet. Çok hafif. Burada lazer lipolizin en çok sağladığı fayda çok hafif yağ oranlarında e, bu bölgede, gıdı bölgesinde çok hafif bir gevşeme varsa, beraberinde çok hafif yağ varsa, yağı zaten direkt e, eritme ve aynı zamanda bağ dokusunda e, lazer e, enerjisiyle, ışık enerjisidir, ışın enerjisidir. Bu şekilde eriterek bu bölgede bağ dokusunun yapışması sağlanır.
hmm.
Burada lazer lipolizin bize sağladığı en büyük avantaj budur.
yukarıya doğru.
Bağ dokusunun yeniden oluşarak daha diri, daha fit bir e, kontur sağlar.
Yani oradan yağ söküp almıyorsunuz. Orada bir yenilenme.
Yağ söküp alma kısmındaysa bu işleme biz liposuction kısmını e, ilave ederiz, kombine ederiz. Burada bize faydası liposuction'a lazer e, assisted liposuction, yani lazer destekli liposuction olur. Burada faydası şu oluyor, kanüllerimiz daha ince oluyor.
Hmm.
E, o da belli bir yağ oranından fazlaysa. Tabii ki normal liposuction'a göre e, manuel e, liposuction yıllardır uygulanan yöntem, işte televizyonlarda, internette birçok izleyicimiz veya liposuction'la ilgilenen kişi seyrediyor.
Evet, korkunç görüntüler <laughs> bazıları ama.
Şöyle parmak gibi bir sürü borularla çekiyorlar, ediyorlar.
Evet.
Hastanın ilk geldiğini tüyler ürpertici bu manzarayı anlatır. Gerçi bunların YouTube'a bu şekilde konmasının hastaları korkutmaktan başka hiçbir işe yaramadığı da ortada. E, e, ve
Evet ama şimdi maalesef bu tür işlemler e, çok e, bilgisi doktor olmayan insanların elinde bile yapıldığı için İbrahim Bey, insanlar aslında onları seyretse iyi olur.
şimdi yapılan kesinlikle e, yeni lazer lazerli kısımla e, lazerle yapılmasının faydası ise çok ince kanüllerle bunu gerçekleştirebiliyoruz.
Lazer e, sisteminde yağ e, eritildiği için lazerle liposuction işleminde ince kanüllerle bunların boşaltılması hem daha rahat oluyor hem de manuel, yani elle yapılan yönteme göre ise burada faydası bağ dokusunda da belli bir harabiyet sağladığı için bunlar daha iyi yapışıyor. Korse kullanma süresi kısalıyor. Beraberinde hastanın bu bölgeleri için e, ameliyattan sonra germe ameliyatı ihtiyaçları azalıyor.
Hmm.
Zira e, ben
Liposuction sonrasında böyle bir germe operasyonu ihtiyacı çıkıyor değil mi?
kesinlikle eğer çok yağ varsa bunlar alındığında illaki o bölgeler sarkıyor.
Varsa.
Hmm. Bazı zamanlar dalgalanmayla sarkmayı hastalar karıştırdı.
Peki bu dalgalanma ile ilgili biraz konuşabilir misiniz?
Dal Tabii ki.
Hep liposuction'dan sonrasında bende bir dalgalanma oldu diye bir böyle bir hurafe vardır. Doğru mudur? Neden olur?
Hurafe demeyelim, onu şu şekilde anlatalım. Dalgalanmayla sarkmayı ayırt etmek gerekiyor. Burada özellikle bacak içlerinde en sık rastlanan problemlerden biridir. Çünkü özellikle hanımlarda bacak iç kısmı en hızlı sarkıp gevşeyen yerlerden biridir. Bu bölgede liposuction yapıldıktan sonra e, dalgalanma e, liposuction'ın bir komplikasyonu olarak karşımıza çıkar. Burada manuel olarak biz muayene ettiğimizde, ellerimize baktığımızda yer yer yağ dokusunun kalın ve ince olduğunu hissederiz.
Hmm.
Bu e, liposuction'dan dolayı oluşmuş bir problemdir. Ama muayene sırasında her yerde yağ dokusu aynı kalınlıkta olduğu halde bir dalgalanma var ise bu da sarkmanın etkisidir. Çünkü anlatırken genelde aynı perde veya koltuklar düğmelerinde olduğu gibi içeride deri ile kas dokusu arasında bağ dokuları vardır. Bunların içi boşaldığı halde biz içi boşaldığı halde bir sarkma söz konusuysa biz bunun e, sark, e, dalgalanma söz konusu sarkmayı gösterdiğini rahatlıkla söyleyebiliyoruz.
E, e, e,
Konuyu genel olarak liposuction'ı e, kısaca özetleyerek başlarsak daha iyi anlaşılır olacağı kanısındayım.
evet.
Liposuction yetmişli yıllarda e, başlanmış olan bir tekniktir. Yağın basınçla e, çekilmesi, negatif basınçla çekilmesi esasına dayanır. Önceleri üç ila bir santime kadar olan çaptaki metal borular, kanüller vasıtasıyla yağ çekilirdi.
beş santim çok büyük bir rakam.
bir santim, üç milim ile bir santime kadar e, çaplarda kanüllerle çekiliyordu.
Bir, bir par. üç milim bir santim.
Ve sadece el gücüyle e, orada diğer elle kontrol edilerek ne kadar...
Hmm. Yani bu YouTube'da seyrettiklerimiz değil mi hocam?
Evet, kesinlikle bunlar hani halkın seyrettiği.
<laughs>
Tabii ki e, bir elle ince ayar verip diğer elle e, kol gücüne dayalı bir işlem yapmanın zorluğu ortadadır. Aynı gün içinde bir ikiden fazla liposuction yapmak, zaten bir ikinci yapmak bile pek mümkün olmuyordu. Çünkü yoruluyorsunuz. E, liposuction yağ alma deyince yüz elli kilodan iki yüz kiloya kadar varan, elli kilodan başlayıp iki yüz kiloya kadar varan hastalar liposuction talebinde bulunuyorlar. Niye?
Diyet yapıyorlar, kilo veremiyorlar, yağlarımı aldırayım. Neyle aldırayım? Liposuction tekniği var. Böyle bir şey yok.
Hmm.
Yani siz yüz elli kilo, iki yüz kilo bir hastadan tutup da bütün yağlarını çekemezsiniz.
Hmm.
Ondan sonra da bu tip,
Bir şey sorabilir miyim İbrahim Bey? Hep merak etmişimdir. Şimdi size iki yüz kilo bir hasta geliyor. Gerçekten artık etmemeniz lazım.
bunu biz ameliyat edemeyiz.
Bir kere şu anlamda şuradan bel bölgesinden alıyorsunuz, kalçadan. Bu gıdıktaki yağlar ne olacak? Koldaki yağlar ne olacak? Böyle tuhaf bir görüntü.
Şimdi bakın, siz iki yüz kilo, yüz elli kiloyu bir kenara bırakın, hatta yüz kiloyu bir kenara bırakın, seksen yetmiş kilo hastada dahi yağ oranı o kadar fazla oluyor ki genelde bir beş litreden fazla yağ alınması bir
Aslında asıl sorun kilonuz değil, yağ oranınız.
yağ oranı.
Hmm.
beş litreden fazla yağ almanız mümkün değilken bir hastada beş litre, yetmiş seksen, seksen kilo bir hastada dahi beş litre aldıktan sonra hala daha en az iki üç liposuction'lık yağ kalıyor geriye.
Hmm.
Yani bütün yağlarını almanız mümkün değil. E, hal böyleyken elli kilo bir bayan da geliyor, diyor ki göbeğimde bir parmak yağ fazlası var, bunu liposuction'ı aldırmak istiyorum.
Peki bunu mesela bu daha makul değil mi hocam?
Fark buradan çıkıyor.
Bu daha makul değil mi sizin söylediğiniz?
İşte e,
Yani diyetini yapmış, sporunu yapmış, artık o bölgede bir yumuşama var.
kesinlikle doğrusu bu. Yani diyet yapıyor yapıyor, bir yerden sonra alınamayan diyetle gitmeyen yağları almamız gerekiyor.
Hı. Hı hı.
Burada vurgulamamız gereken nokta şu. Bir bayan kilo alıyor, veriyor, alıyor, veriyor. Ancak vücudun endokrinolojik olarak hormonal metabolizması e, kilo alma sırasında yağ hücreleri bütün kaloriyi çekiyor. Kilo verirken aynı hormonlar çalışmıyor. Kilo verirken çalışan stres hormonlarının çalışma düzeni farklı oluyor. Hem yağ hücresinden kilo veriyor, eritiyor, hem de diğer sağlıklı hücreleri eritiyor. Yani ilk başta kilo alma vermeye başladığınızdaki kas oranınız ile diyetler sonrası kas oranınız arasında çok ciddi farklılıklar olabiliyor.
Hmm. Hmm.
Burada spor mutlaka gerekli dediğimiz nokta burada devreye giriyor. Kişi kilo verdikten sonra liposuction yaptırıyor. Hem bağ dokusunda zayıf azalma var, hem kas dokusunda eski vücudunu bekliyor. Böyle bir şey de hiçbir zaman olmuyor doğal olarak.
Yani liposuction'la o ince zarif bedeninize, yani genç kızlık döneminize geri dönmeniz mümkün değil.
Yok. Mümkün değil. Bundan sonra da işte bizim diğer teknolojiler, e, tıpta bilim adamları araştırarak bunu nasıl sağlayabiliriz? Lazer lipoliz ve onun dışında ultrasonik lipoliz mesela vazer diye bilinen bu teknolojiler bunlar üzerine geliştirildi. Hem e, kullanımı daha rahat. Biz e, aynı zamanda şu anda Brezilya'da en çok kullanılan vibrasyonlu sistem dediğimiz liposuction var. Cihazın kendisi e, vibrasyon şeklinde hareket ediyor.
Neden Brezilya dediniz hocam? Genelde bakarsak aslında
Brezilya şu anda estetik <clears throat> alanda dünyada bir numara.
doğruymuş ama biz de hep baktığımız zaman buradan, Türkiye'den Brezilyalı kadınlar hep özeniyoruz.
Evet.
Galiba bu bir satış stratejisi.
Brezilya'da ameliyat olmamış e, kadın sayısı onda bir.
<laughs> Çok az.
Evet, hepsinin mutlaka göğüslerinde silikon var. Liposuction geçirmemiş hemen hemen yok gibi. Popo protezi de var hatta. Ve hemen hemen hepsinde bu işlemler var. Ve e, istatistiki olarak bilimsel çalışmalarda en çok Bu konudaki verimli çalışmalar Brezilya'dan geliyor.
Merak ediyorum, size Türkiye'de gelip popo protezi yaptırmak istiyorum diyen oldu mu?
Tabii ki oluyor, yapıyoruz da tabii ki.
Öyle mi? Yapıyorsunuz.
Yapıyoruz. Ancak popo protezi aynı göğüs protezi gibi göğüslerdeki yapıya göre, kas oranına göre, e, meme dokusunun oranına göre e, memedeki protez şekli ve sonuçlar o oranda değişiklik gösteriyor. Sarkmasına göre popoda da aynı şekilde. Yani sarkmış bir popoyu sadece protezle düzeltme şansınız yok.
Hmm.
Orada boşluk var ise, protez küçükse aynı, aynı.
Ya poposu yok, popo yapıyorsunuz ama e, olanı yukarı, peki şöyle bir...
Orada ameliyat tekniklerinde farklılık görünüyor.
Hmm.
Aynı ben hep benzetirken hastaların daha iyi anlaması için göğüs ameliyatlarına benzetiyorum. Ne gerekiyor? Sarkmış ise aynı göğüsteki gibi asmak, kaldırmak gerekiyor.
Asmak lazım. Hmm.
Hafif bir şeyse yine aynı yüz veya göğüsteki gibi asma tekniği kullanılabilir ama çok sarkma var ise sadece asma da yeterli olmuyor. Bu defa deri fazlalığı onları gündeme geliyor. Onların da çıkarılması gerekiyor.
Peki bu durumda iz kalıyor mu?
Tabii ki eğer fazla deri dokusu var ise tabii ki iz kalıyor.
Tabii kalır. Hmm.
Onun da iki ayrı tekniği var. Biri poponun altından hani muz dilimi şeklinde, Türkçe tam çevirdiğimiz o anlama geliyor. Ya o parça çıkarılması gerekiyor ya da yukarıda tam e, iç çamaşırın içinde kalacak şekilde e, martı kanadı gibi kesmek gerekiyor fazlalık varsa.
Hmm. Hmm.
Buna göre içeride esneme varsa bunların da yine e, içeriye dikişler konarak toparlanması, popoya şekil verilmesi gerekebiliyor. E, Bizim genelde hastalarımız hafif bir e, popo problemiyle hayatta gelmiyorlar. Genelde iyice iş işten geçtikten sonra geliyorlar ki.
Hmm. Ya genelde saç ektirmeye de iyice e, kel olduktan sonra gider ya genelde beylerimizin gibi.
Aynen aynen. Yani insanımız estetik kavramına daha son beş yılda çok ısınmaya başladı. Ondan önce değil.
Galiba İbrahim Bey şunu yapmak lazım değil mi? Yanılıyor muyum? Hanımlar ve beyler için de geçerli. Z- belli zaman aralıklarında gerekli ufak ufak işlemleri yapıp büyük işlemlere gerek kalmadan
Sürekli iddia ettiğimiz şey bu. Ancak insanlarımız çok fazla bunu şey yapmıyorlar. Hatta yüz germe ile ilgili e, yüz germeye gerek kalmadan yüzü sürekli baksanız ihtiyaç olmadan neştersiz uygulamalarla acı çekmeden, sıkıntı çekmeden sürekli diri durabilirsiniz.
nedir bunlar? Peki hemen hızlıca geçersek.
En önemlisi her şeyden önce bütün hastalıklarda olduğu gibi aslında yaşlanma da bir nevi kronik hastalıktır. Vücudun sürekli yıpranması.
Hı hı.
Öncelikli olarak ultraviyole ışın ve güneşten uzak durmak en önemli şart.
Yani solaryum.
Solaryum ve beraberinde mümkün olduğu kadar az güneşlenme. Hem cildi,
Peki şunu da peki D vitamini direkt güneşten almamız gerekiyor. Ne yapalım?
onu şimdi vurgulayacağım efendim. Burada önemli noktalardan birisi güneş bütün ışınları hemen hemen beraberinde içeriyor. Ultraviyole ışınları içeriyor, kızıl ışı, kızıl Işınlar içeriyor, diğer dalga boylarını içeriyor.
Hmm.
Biz zaten güneşin faydalı ve zararlı kısmını alarak neyi tedavi için kullanacağız, neyi ise engelleyeceğiz, bunun araştırmalarını yapıyoruz. Tıpta bilim adamları bununla uğraşıyor. Günümüzde kızıl ışın dediğimiz boyla kolajen tedaviler yapılıyor. Hani e, çocukken illa ge- kemikler gelişsin diye güneş görmesi gerekiyor. Evet, şu anda kızıl ışın kullanılarak bağ dokusu hastalıkları, bunun dışında kolajen vücutta sıklaştırma, aynı zamanda benzeri ışın dalga boyuyla leke nasıl güneş altında yatarak oluyorsa leke tedavileri de bununla düzeltilebiliyor.
Tabii. Hamileyken de çıkmanız gerekir.
Biz kendimiz bununla ilgili çalışmalarımız var. Bununla ilgili başarılı sonuçlar aldık. Sadece so, e, güneş altında solaryumda yatar gibi yatıyorsunuz ve bunların tedavileri yapılabiliyor. E, mümkün olduğu kadar tıp ilk başta en e, vahşi yöntemlerden günümüzde mümkün olduğu kadar hastanın hissetmeyeceği, iz bırakmayacak, problem yaratmayacak tedavi yöntemlerine doğru dönüş içinde. Hastaların da tabii ki doğal olarak canı yanmadan yapılan işlemler daha çok talep görüyor. Bir başka mesela uygulamalarımızdan birisi e, soğuk lifting ki yüzde yapılır yapılmaz anında sonuç alıyor. Biliyorsunuz on iki on üç yıldır e, kullanılan radyofrekans tekniği var.
Evet.
Radyofrekans tekniği e, deri altına radyofrekans ile e, enerji aktarımı sonrası bağ dokusunun ısıtılıp bir nevi ısıya bağlı harabiyet sonrası yeni bağ dokusu oluşması esasına dayanır.
Yani şöyle diyebiliriz, siz ısı veriyorsunuz, aslında bir şekilde deforme ediyorsunuz cildi.
Tabii. Etki tepki esasına dayalı.
Cilt kendi kendine tedavi ediyor.
Lazer lipolizde de aynı. Önce lazerle içeriği harap ediyorsunuz.
Hmm.
Ondan sonra vücut kendini yenilemeye başlıyor. Yeni bağ dokusu oluşuyor. Yeni...
Vücudun kendi sistemi ne kadar muhteşem aslında, değil mi?
Tabii ki. Burada devreye giren e, yeni e, ayrıca destek e, tedavi ise P R P dediğimiz yöntem oluyor.
Evet, onu hemen hızlıca geçebilir miyiz? Bu kanınız alınıyor değil mi hocam?
Şimdi hastaların en çok sorduğu bir tedavi diğer tedavinin alternatifi mi? Hayır.
Değil.
Hiçbir tedavi bir diğer tedavinin alternatifi değil. Kişiye baktığınızda onun problemi neyse direkt onu verdiğinizde en hızlı sonuç alırsınız. Ama alternatif sıralamaya kalkarsanız genelde burada başarısız sonuçlara doğru ve doğal olmayan sonuçlara doğru gidiş oluyor. P R P ise kandan aldığımız e, belli bir miktar hacim sonrası içinde trombosit dediğimiz pıhtılaşma hücrelerinin içindeki growth faktörler, büyüme faktörlerinin e, saflaştırılarak onların e, yarılanma ömrü yani yıpranma ömrü çok kısadır. Çok kısa bir süre içinde tekrar e, ihtiyaç olan sadece cilde değil, bakın P R P'nin gelişimi e, şeker hastalarındaki kapanmayan yaralarla başlamıştır.
Cilde galiba. Saç, saç bölümü de galiba yapılıyor.
Biz on beş yıldır, on yedi yıldır bu bölgelerde kullandık bunları.
Hmm.
Burada yara iyileşmesini e, tetikleyen bir mekanizmadır aslında.
İlginç.
Bu deriye verdiğinizde derinin kendini yenilemesini sağlıyor. Bağ dokusuna verdiğinizde bağ dokusunu yeniliyorsunuz. Saç dibine verdiğinizde saçın kendi çıkmasını sağlıyorsunuz.
Bacak iç kısımlarını veriyoruz. Bacak iç kısımlarını birden toplamada destek oluyor. Niye? Orada tetiklediği şey fibroblastların kolajen sentezini sağlıyor. Yani elinizdeki her tedavi aslında hekimin bir silahıdır. Bunu nerede kullanıyorsanız hedefe atış yaptığınızda sonuç alırsınız. Burada e, önemli olan bu. Diğer tedavi, biraz önceki söylediğimiz tedaviler harabiyet yöntemi da esasına dayanır.
Hı hı.
Diğeriyle de desteklediğinizde tedavi bir ivme kazanır, daha hızlı sonuç alırsınız. Doğal olarak bu tedavileri doğru yerde, doğru kombinasyonlarla kullandığınızda en doğru sonucu alırsınız. Soğuk lifting yüzde özellikle e, radyofrekans ile e, kriyoterapi dediğimiz tedavinin kombinasyonu esasına dayanır.
Hı.
E, burada e, bir tedavinin yan etkisi diğerinin yan etkisiyle birleştirildiğinde hastanın yan etkilerini, e, tedavilerinin yan etkileri ortadan kalkıyor. Yani soğuk uygulama hastada yüzde soğuk bir etki yaptığı için e, deriyi kontrakte ediyor ve büzüyor hızlı bir şekilde. Aynı zamanda hem deride hem de deri altı dokusunda harabiyete dayanır. Normalde yıllarca yanık hastası baktım. Yanıkta ve donuk hastalarında genelde doku harabiyeti birbirine çok benzer. Bunların desteklenmesi sonrası içeride bağ dokusundaki radyofrekans tedavisinde de ısı fazla artmasın diye soğuk tedavisiyle birleştirildiğinde herhangi bir yan etki ortadan kalkmış oluyor ve hızlı bir şekilde aynı bir seansta yüzde gerilme ve dikleşme saklı, e, oluşmuş oluyor.
Geril, e, gerilme başlıyor diye. Peki, e, Recai Bey, hemen geri dönmek istiyorum.
Bu
Gene de konumuzu çok da fazla aslında kadın sağlığından, evet bu bizim hanımların e, hayali aslında, hepimiz birer Venüs'e benzemek istiyoruz ama tabii önce iç sistemimiz doğru çalışmadığı sürece e, dış e, dış güzelliğimizden tabii e, çok da ilgileniyor olamıyoruz. Çünkü öncelikle ağrılarımızdan ve genel çalışma sistemimizin doğru çalıştığından emin olmamız gerekiyor.